Ben e, bu akşam yine sanki elimde bir yargı terazisi varmış gibi yargı dağıtacağım <laughs> biraz ama burada e, yine e, Sayın Akşener'in e, ve e, Akşener'in e, partisi İYİ Parti'yi e, bir aile şirketi olarak değerlendirmek oldukça ağır bir suçlama. Çünkü kim ne derse desin e, Sayın Meral Akşener'in e, merkez sağda köklü bir geçmişi olan, hatta şu anda belki de mevcut Cumhurbaşkanı'ndan bile çok daha fazla bir hani siyasi kariyer anlamında, siyasetinin başladığı nokta, siyasal hayatının başladığı nokta, siyasette aldığı görevler anlamında onda, onunkinden daha geriye uzanan, daha uzun bir sürece yayılan bir e, siyasi deneyiminin olduğunu yadsıyamayız.
Doğru.
Bu bir. Değerlendirirken bunları göz ardı etmeyelim. İkinci önemli nokta, iktidar partisinden biri başbakan, biri bakan olmak üzere iki kişi koptu ve ayrı partiler kurdular. Partilerin oy oranları ortada, İYİ Parti'nin oy oranı ortada. Hani bu anlamda ortada bir başarısızlık, tamamen de bu şekilde bir yüklenme olduğunu söylemek doğru değil. İkincisi, siyasette göstergeler ve gösterilen kadar gösterilmeyene de odaklanmak lazım. Şu anda aslında Türkiye kamuoyunun çok büyük ölçüde kara para aklama ile ilgili konulara daha fazla odaklıyken birdenbire ne oldu? Sanki işte İYİ Parti'de bazı mali işte bir şeyler var üzerinden iddialar ortaya atıldı. Bu iddiaların da e, tabii ki ortaya çıkarılması, işte E, siyasetin finansmanı konusunda şeffaflığın olmadığını biraz önce söyledim zaten. Nereden ama bu? Bakın başka bir örnek daha verdim. Üye tabanındaki örnek örneği de verdim. Üyelik yapısından başlayarak yukarıya kadar siyasetin her e, kademesindeki finansmanının şeffaflığı konusunda bizim düzenlemelere ihtiyacımız var. Bu ortaya çıkıyor. Eğer bugün Meral Akşener'in de söylediği gibi eğer kendisi bir saldırı altındaysa, bir psikolojik harple karşı karşıyaysa belki bu durumu da biraz daha anlayışla karşılamak gerekiyor. O yüzden şöyle düşünüyorum, kendisinin hem bir siyasal figür olarak örgüt ve seçmende bir karşılığı var sonuçta. Ve önümüzdeki seçimlerde ve yerel seçimlerde de bu seçmen tabanının da dağılması e, durumunda bunun işe işine yarayabilecek partiler de var.
Doğru.
Şimdi böyle de bakmak lazım. Ee, şimdi biz bloklar içi, blok içi oy geçişlerinin daha yaygın olduğundan, dolayısıyla İYİ Parti ile C H P tabanının benzer seküler e, tabandan e, beslendiğini söylüyoruz. Ama e, İYİ Parti'nin içinde belki kuruluşundan bu yana e, Hem Figen Hanım'ın hem de sevgili Sezin'in e, dikkat çekmeye çalıştığı parti, lider, ideoloji, örgüt yapısı, değil mi? Ve parti programı arasında da bazı çelişkiler var. Yani merkez sağa oturmaya çalışan, kendini oraya oturtmaya çalışan ama milliyetçi sağa çeken, e, neresi çekiyor? Bazen örgüt yapısı çekiyor. Çünkü M H P'den gelen bir örgütsel taban var, yadsıyamayacağımız böyle bir taban var. Nereden çekiyor? İşte kendini ideolojik olarak konumlandırdığı yerde, işte bazen İstanbul'da iki bin on dokuz yerel seçimleri örneğinde bütün partilerin destekleyebileceği ortak bir aday üzerinde uzlaşmayı tercih ederken ya da işbirliğini tercih ederken, bugün herhangi bir işbirliğine yanaşmayacağım derken bazen kendisiyle çelişkiye düşebiliyor ama bu çelişkisinin nedeni de nedir? İşte bizim daha şeyin başında, bu programın başında, değil mi? Bir opera sanatçısıyla bir araya gelmenin dahi siyasal maliyetinden bahsetmiştik. Oysa bizim ne düşünmemiz lazım? Bu sanatçının çıktığı toprakları, çıktığı e, ortamı, işte Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesini düşündüğümüzde bunu Cumhuriyet'in bir değeri ve eseri olarak alkışlamak gerekiyor aslında. Ama hiç bu taraftan bakmıyoruz. İşte e, bu ne, neye mal oluyor? İşte partilerin bazen ideolojik tercihlerinde, söylemle ilgili tercihlerinde bazen başka bir noktayı gözden kaçırmalarına yol açabiliyor. Meral Akşener ve İYİ Parti örneğinde de e, şu anda e, benzeri bir e, şey var. Bir doğum sancısına da benzetebilirim ben bunu. Neden? Çünkü e, on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinden sonra Millet İttifakı'nı oluşturan partilerden seçmen hep bir açıklama, hep bir bir şey bekledi. Bu beklentiyi karşılayamayan, işte bu beklentiye cevap veremeyen liderlerin karşısında da değişim talebini ortaya koymuştu. Belki burada da benzeri bir talep var, parti içinde bir hareketlilik var, bir sıkıntı var ve biz o sıkıntının bazı dışa vurumlarıyla karşılaşıyoruz ama bu dışa vurumun ne olduğunu, nasıl sonuçlanacağını çok da iyi bilmiyoruz. Çünkü yine burada e, Figen Hanım e, parti üyeliği konusunda e, bazı şeyler, yani benim söylediklerime e, bazı şeyler söylemişti. Benim söylediklerimle ilgili üye yok diye. Üye Batı demokrasilerinde de yok. Üyenin etkisi zayıflamış durumda. Ve biz e, bundan yıllar önce yürüttüğümüz bir TÜBİTAK projemiz vardı yine Tanju Hoca ile birlikte. Türkiye'de siyasi parti üyeliğiyle ilgili. Biz burada sleeping member dediğimiz uyuyan üyelerle Öyle bir formatla <laughs> karşılaştık. Bunun literatürdeki karşılığı sleeping member. Siz buna ne kadar delege seçimi var deseniz de bu gidip üye oy kullanmaktan kendisi gitmiyor ya da aktif üye, bunun öbür ucunda aktif üyelik var. Aktif üyelik konusunda istekli olmayan bir parti üyeliği söz konusu. Belki bunu da değiştirmek gerekiyor. E şimdi burada İYİ Parti örneğinde baktığımızda tabandan bir hareketlilik olmayınca bu çatışmalar bize tavanda gerçekleşen işte milletvekilleri arasında, parti yöneticileri arasında gerçekleşen çatışmalar olarak görüyoruz.
Hı hı.
Ama bu çatışmanın neye evrileceği bize aynı zamanda İYİ Parti'nin önümüzdeki seçimlerde hangi yolu tercih edeceğiyle ilgili de bir e, ipucu verecek. Çünkü kendisine evet.
Evet,
hem ideolojik olarak hem de söylemsel olarak bir yön çizecek, bir yön tayin edecek. Biz bu tartışmalardan bunu anlıyoruz. Ama ben yine de Sayın Meral Akşener'in e, hem örgütte hem seçmende bir karşılığı olduğunu düşünüyorum. Hani Gelecek Partisi ve Deva Partisi örneklerine e, baktığımız zaman seçimdeki aldığı sonuçlara göre ve e, e, şu anda e, içinde bulundukları, yaşadıkları e, krizden de e, bir şekilde e, çıkabileceklerini düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Tabii ki bütün partiler için geçerlidir. Oligarşinin tunç kanunları işler ve ne kadar geniş örgüte ve üye yapısına sahip olursanız olun, bu tür e, geniş örgütlerde e, bir oligarşik yapı da eninde sonunda ne yazık ki kaçınılmaz oluyor. Bunu da belirtmek isterim.
Evet.